Evet. Nerede kalmıştık? Şimdi koltuğumuzun ziftleme işlemini yapıyoruz. Tabii bu işlem rastgele olmuyor. Bakın, zorlukları var. Ama işin güzel olması için, işin temiz çıkması için bu işlem önemli. Bu şekilde komple ziftlemek zorundayız. Kat kat. Bir kat iki kat değil. Ta ki işlem tam yerine gelene kadar. Dolayısıyla bu iş ben biraz uğraştırıyor tabii ki de. Ama işin iyi çıkması önemli. Öncelikle bizim beğenmemiz.